Merhabalar. Ee, tabii ki biz Fransa'dayız, Rouen kentindeyiz. Ee, ve e, şu anda bu kent üç yüz bin nüfuslu bir kent. Yaklaşık yedi tane büyük müze var burada. Bir tanesi işte Sanat Müzesi, Rönesans döneminden kalma resimler var. İkincisi Arkeoloji Müzesi, Mısır'dan Napolyon döneminde getirmiş Mısır eserleri var. Ee, üçüncüsü ise Jeanne d'Arc, e, yani Kurtuluş Müzesi. Ee, dördüncüsü ise işte burada bulunduğumuz Eğitim Müzesi. Diğerlerini tek tek saymayacağım. Şimdi e, biliyorsunuz ki yirmi, e, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbe sonrası kutlanmaya başlandı. Bunu sorgulayacak falan değiliz şu aşamada. Ancak şekilden kurtulmamız gerektiği bir gerçek. Burada küçücük bir kentte bir eğitim müzesi var etmişler ve burası beş katlı büyük bir eski bina. Hemen tavanlara bakalım. Bu bina aslında bu, ya bu bina zaten böyle. Şu Ahmet Bey şu tavanı falan göstermesin. Büyük kalaslar falan var ve bu bina böyle. Yani ağaç, ahşap bina, Rouen bölgesi, Normandiya bölgesi Fransa'nın en fazla yağış alan bölgesi. Bu yüzden de burada ahşap bina bulmak, çokça bulmak mümkün. İşte burası eğitim müzesi. Eski bir sınıf canlandırılmış. Tabii ki yukarılarda, yukarılarda da çok fazla başka materyaller de var. Şimdi hızlıca burada Napolyon, pardon Fransız ihtilali gösterilmiş, görüyorsunuz. Ee, şurada işte ağırlık ölçüleri var. Şurada pencere modeli var. Ve şurada da e, işte tüfekler, süngüler falan var. Biliyorsunuz ki on dokuzuncu ve yirminci yüzyıl militarizm demek, askericilik demek. E, dolayısıyla daha on on bir yaşındaki çocuklar e, burada üniformalı asker olmak için e, e, şey e, ne yapılıyordu? Teşvik ediliyordu. Onlar da böyle olmak istiyorlardı. Bu yüzden de daha on bir on iki yaşındaki çocuklara askeri eğitim de veriliyordu. Atış eğitimi, süngü eğitimi falan. Çünkü militarizm çağıydı o dönem. Şu sobalı sobayı gördük. Şu delikler ise hokka delikleri. O dönemde çünkü hokka ve divit kullanılıyor. Burada ise Ahmet Bey gelebilir misiniz? Şurada ise işte üniversite kazandırmak için e, efendim tahtada sanal sorusu çözmek yok, kitaptan soru çözmek yok. Gerçekten de matematik uygulamalı olarak öğretiliyor. Ahmet Bey şu yandan gösterelim. İşte e, pergel, gönye ve ilekkiyi görüyorsunuz ve cetveli görüyorsunuz. E, matematik dersi ve burada da abaküs, yani onlu sayma sistemi, onlu tabanlı sayma sistemi. Burada ise biyoloji, fen bilimlerini görüyorsunuz. İşte şurada eski mikroskopları var. Burada koymuşlar mikroskop. Kafatası örnekleri var. İşte ağırlık çalışmaları ve bir takım e, işte geometrik şekiller, üçgenler, piramit falan diye e, işte e, bir, bir takım şeyler. Burada ise açıkça göstermek gerekiyorsa e, işte ne var? Kaya türleri var. E, kayaç türleri var daha doğrusu. E, bu oldukça önemli bir şey. Yani dünyayı tanıma adına. E, şurada ise E, kitaplar var. Mantar türlerini burada öğretiyorlar vesaire. E, dolayısıyla e, şimdi yerel seçimler de yaklaşıyor. E, herkes belediye başkanlığı adaylığına soyulmuş. Acaba adaylarımıza, tabii ki herkes üzerine alınmasın ama adaylarımıza sorabiliriz. Acaba hangi vizyonla, hangi neyle, e, neyi görmüşler, neyi yapıyorlar, ne getirecekler, böyle vizyonu var mıdır? E, kaç yıldan beri üzerine çalışmaktadırlar? Yani e, akşam yatıp gündüz e, kalkıp e, ertesi gün ben belediye başkanı olmak istiyorum demekle bu işler olmuyor. Yani insanlar görüyorsunuz ki sadece yürünecek yollar icat etmiyorlar. Aydınlanma her yerde başlıyor. E, dolayısıyla burada insanlar yaya geçitlerinde duruyorlar e, ve birbirlerine oldukça saygılılar. Aslında bu saygı bir kültür var ediyor. Yani aynı şey Türkiye'de neden olmuyor? Çünkü böyle e, yapılar yok. Adam eğitiminin müzesinin tarihini yapmış. Yani eğitim müzesi yapmış. E, küçücük bir kentte, üç yüz binlik nüfus kentte. Sizde var mı? Hadi bakalım.
Bekliyorum.
Sa conscience qui ont transformé le monde. Je ne suis pas aveugle, qui, comme mon ami Duhamel, j'ai mis ses projets incessants de la technique et qui, sans redouter pourtant sa faculté, voudrait les ingrats pour indiquer comme je suis seul l'ordre de sa raison. Non seulement je vois à la puissance du voie fatale qui commence de progrès sans arrêt, mais je l'aime et je lui suis reconnaissant, car il sert magnifiquement le bien-être de la communauté, et pour qu'on l'emploie avec intelligence, il contribue au vaste essor de l'esprit humain. On n'évaluera jamais assez haut le miracle du rapprochement foudroyant opéré grâce à la technique entre tous les peuples de la Terre. Si pour commencer ils se heurtent, ils auront bientôt fait de s'unir pour le combattre contre tous les